Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın Lifeboat sunucusunda oynayacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız ama bu biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü bu sunucuda insanlar gayet sinirli ve vahşi olabiliyorlar. Ama bize yardım edecek sandıklar ve lootlar olacak. Bunları bulup hayatta kalacağız. Ama biraz zor çünkü etraf gerçekten harabe bir halde. Bu sunucuda hayatta kalma videosunun videolarının devamını istiyorsanız on like falan gelirse devamı gelir. Biliyorum çok az, aşırı az bir şey ama bizim kanalımız bayağı küçük. Yani şimdilik yeterli bir seviye. Ve havalı dansımdan sonra videoya geçebiliriz. Bu dans sizin için gerçekten çok az bir görev ama havalı. Hey sen, videoyu beğen. Hemen. Ve elin beğeniye gitmiyor gibi görünüyor. Ve evet, başlıyoruz. No, nerede doğdum ha? Evet, eskiden odun kazdığım bir yerde. Şimdi buradan devam edebileceğiz. Yani biraz karanlık ama olsun. Etrafta loot bulursak gayet iyi. Tamamdır. Şimdi bunları craft etme zamanı. Şuradan öncelikle tahtamızı yapmamız lazım. Evet, tahtaları aldıktan sonra üç büyü yapacağız tabii ki de. Kılıç, kazma ve... Bir dakika. Kılıç, kazma ve... Hayır, kılıç, balta ve kazma isimlerini unuttum, karıştırdım. Neyse, bunlar Minecraft'taki üç büyük ve bunları almadıkça noobsunuz. Yani bunu almak zorundasınız. Almadıysanız cidden oyunu bilmiyorsunuz demektir. O proyum sanki, evet. Pro, ben bir proyum dostum. Bunu anlayacaksınız. Ve bu ev neden bu kadar boş? Bu sunucu aslında temel yapacağımız şey etrafı yağmalamak olacak. Ve bu gizli geçit mi lan? Hayır hayır, boş boş beleş bir yermiş. Burada takılmam bir anlamı yok. Yukarı çıkalım. Etrafta bayağı bir gezdim ama kayda değer bir şey yoktu ve insan aradım. Biraz belki takılırız ya da komiklik olur ya da beraber dost oluruz ya da savaşırız. Epik bir sahne olur diye ama inan edin kimse yoktu. Öf, kimse yok oğlum. Oğlum şu aşağıdaki yer güzel mi? Ya yok. Döndürüp bakalım. İlginç gözüküyor. Her taraf yağmalandığı için gerçi. Bir de şu atlama animasyonları ve hasarları biraz çabuk gelse geç geldiği için sürekli arkadan biri beni vuruyor diye düşünüyorum. Ve o ilk sandığımızı bulduk. Ve çöp. İçinde hiçbir şey yok. Sanırsam şansıma sunucuda kimse oynamıyor ve normalde dört bin kişi beş bin kişi oynar ve bugün bin bilmem kaç kişi oynuyordu. Girişte gördünüz. Çok az. Ve şu an hiçbir insana karşılaşmadık. Hiçbir oyuncuyla. Neyse, dolaşmaya devam. Ve o bir ev. Aslında ev değil ama Hiçbir yerde sandık yok mu? Eskiden daha fazla sandık olurdu. Oyunun kendi verdiği lootlar da vardı ve gizli geçit mi lan bu? Aa, evet evet. Nereden bildiğimi soracaksanız burada çoğu kez çoğu insan böyle yapıyor. Çünkü evlerini gizli yapmaları gayet mantıklı. Çünkü sürekli yağmalanıyorlar. Ben de bunu yapıyorum aslında sunucuda. Şu an koordinatlar açık. Yani konumum açık. Ya da açık değildir, bilmiyorum. Videoda belki sensörlemişimdir ama çok bir önemi yok. <laughs> Sen şu an gerçi evime baskına da gelebilir. Şu elimdeki şeylerle, tuğlalarla ne yapacağım ama sadece saksı yapabiliyorum. Neyse, biraz daha etrafa bakayım bari. Belki değişik başka şeyler bulurum. Belki daha fazla sandık vardır. Geçen bazı oynadığım zaman bu sunucularda elmas falan da buluyordum. Aslında çoğu zaman P V P'ye girip çalıyordum. Dövüşüp. Ve ooo, bura şey lan. Neydi lan şu ismi? Yine ismini unuttum. Neyse, yorumlara yazarsınız. Burada maden bulabiliriz. Bayağı da tabii eğer burayı bulan kişi sömürmemişse bulabiliriz. Hiçbir şey yok ya resmen. Gerçi buradan çıksak iyi olur. Gerçekten adam sömürmüş. İçinden geçmiş buranın. Hiçbir şey yok. Ve gerçekten Lifeboat'ta hiç bu kadar kötü oynayacağım aklıma gelmemiş. Neredeyse hiç gelişmedik. Evet, yeni bir dünya. Bakalım belki burada başka insanlarla karşılaşabiliriz. En azından gündüz, diğerleri çok karanlıktı. Şimdi biraz dağınık ama belki birilerini bulabilir. Aa, dur. Biri teleport isteği göndermiş. Kabul edelim. Belki bizi öldürür ama yapacak bir şey yok. Zaten birini arıyoruz. Oh. Vay be, biri geldi. M- Ne lan, ismini okuyamıyorum. Boş ver. Sanırsam bizden biri. Evet, ilk arkadaşımızı bulduk. Ona dost olduğumuzu belli etmek için el sallayalım. Evet, artık ekibimizin bir üyesi var. Ve ne yapmayı planlıyorsun? Ha, emojiye basmak bu kadar uzun süremez. Neyse, aslında planım onu öldürmek de olabilir. Çünkü ben harika bir P V P'ciyim. Aa, konuşamıyorum. P V P'ci. Ama ona dost olacağım şimdilik. En azından şimdilik dostuz. Hey dostum, bak buradayım. Buradayım. Afgan internetiyle mi oynuyorsun bilmiyorum ama buradayım. Tamam mı?
Tamam. Güzel. Kendi halinde biri. Neyse şuradan biraz odun alalım ve işe başlayalım. Hey dostum, önümden, önümden çık dostum, yoksa cidden iyi şeyler olmaz. Bak odunlarımı çalmayı bırak dostum lütfen. Tamam. Tamam, çok kaşınıyorsun. Gel buraya. Sen yüz onun P V P'cisinden nasıl kaçabilirsin? Afgan internetli çocuk. He? <laughs> Benden kaçarken daha fazla hasar aldın. Dostum onu öldüreceğim. Ben pro bir oyuncuyum. Kaçamazsın benden. <laughs> Ezik. Seni pislik herif. Gel lan gel. Evet. Avans verdim diyelim. Avans verdim.